Sizlerle beraber yazlıklı Jessıe'yi aldık arkadaşlar. Ve onu savaş topunda arkadaşlar deneyeceğim. Bu hesap arkadaşlar ben kendime açmıştım ama ben pek kasmıyorum. O yüzden kardeşim Fatih'e verdim arkadaşlar. Onun da kanalının linkini aşağıya koyacağım arkadaşlar. Şimdi maça girelim. Şöyle. Arkadaşlar ben bu kostümü bayağı seviyorum ya. <coughs> Pardon. İnternetimiz de kötü. Bayağı seviyorum bu kostümü ben. Bu kostüm için ben Brawl Pass almayı reddetmiştim hatta bir kere arkadaşlar. O kadar bayılıyordum. Şöyle. Taleti de çok güzel ya. Keşke büyük hesabımda da bu olsa. Çok süper olur. Biz oyaladık. Jesse de gol attı. Şu an tek istediğim bunu büyük hesapta olması. Biz ama buna şükredelim. Gol mü? Gir ya. Of be. Şanssız adamız biz. Hep üçü de mi öldü? Süper ya. Takım da bayağı iyi. Şöyle arkadaşlar atışlarını göstereyim. Böyle. Ha, maç bitti. <laughs> Bir el daha atalım biz en iyisi. Bakın arkadaşlar bu şekilde yazlıkçı Jesse. Bayağı güzel bir kostüm. Yani ben bayağı sevdim. Siz de arkadaşlar bu yazlıklı Jesse varsa yorumlara yazın. Ya da yazlıklı Jesse ve arkadaşlar ne olsun ve yazlıklı Jesse olan ya da arkadaşlar Jessie'nin herhangi bir kostümü olan kişi yazsın. Yazsın ki mesela hangi Jesse? Şövalye Jesse var bende. Yorumlar arkadaşlar lütfen yazın. Yani çok gerçekten merak ettim şimdi. Şöyle arkadaşlar bu gol de sizin için. Tüh. Rezil olduk. Fake atmak için ben çok gol kaçırıyorum biliyor musunuz? Oo, önde adam var mı?
Arkadaşlar tüh, duvarlar gitti. Arkadaşlar bir hareket vardı da onu yapacaktım. Tamam ya, yeter, hadi gerçek oyunumuza başlayalım. Dım bı bı bım bı bı bım. Şöyle şarkı geliyor ya her zaman. Dın dı dı dın dı dı dın. Allah. Aha. Arkadaşlar hiçbir şey yapmadan maç kazandık ya. Hatta takıma kötü şeyler yaparak maç kazandım desem daha mantıklı olur. Ben bunu arkadaşlar kasarım ha. Ben arkadaşlar bunu kasarım. Hatta arkadaşlar 35'te büyük kutu var. Bir maç daha atıp büyük kutuyu da şimdi açalım bence. Bu hesabın da 8 karakteri olmuş, iyi ya. Fena değil. Bugün 5'ti arkadaşlar. Kardeşim kasmış buna. Sabah akşam telefon oynuyor çünkü. Onu da söyleyeyim yani. Nasıl sonra yazmayın ki. Kardeşiniz nasıl bu kadar kupa kasıyor. Tek şey arkadaşlar. Sabahtan akşama kadar şöyle arkadaşlar Brawl Stars oynamak. Şu anda yanımda. Hadi biz konumuza dönelim en iyisi. Ve gol arkadaşlar. Kapı sesi geliyor ya. Çok güzel arkadaşlar. Ultisi de bayağı iyi. Biz hatta bunu arkadaşlar biz dostluk maçında deneyeceğim. Aynen. Dostluk maçı nasıl kuruluyordu? Şöyle. Bir tane bot olsun rakip takımda. Hadi bakalım. Ne yapacağız? Bo güçlü. Severiz. Şöyle gel. Arkadaşlar şimdi Brawl Stars videoları izliyordum. Kısa böyle komik videolar. Diyor ki bir tane adam, gel lan bot vs'ye diyor. Sonra bot diyor ki geliyorum lan diyor. Sonra geliyor, bot yeniyor adamı. Tüh. Ben bu bota yenilmeyeceğim ama. Şimdi yapacağımız hareket böyle. Allah. Olmadı ya. Bot abi, tamam bot abi. Aha ben burayı patlat. Yes. Patladı arkadaşlar. Şimdi bot abi sayesinde. E şimdi senden ne yemedin mi? Şimdi senden ne yemedin mi?
Bot abi naneyi yedi. Orada bekliyor ama biz ulti lazım değil mi? Tamam, güzel. Şu an arkadaşlar her şey tamam. Anam bomba patlıyor. Anam. Tın tı tı tın tı tı tın. Keşke orada kırık olsa. Bu abi, bot abi oraya ulti at bot abi. Kaç dakika oldu bu video? Oyunda şu an hiç ördeğimi atmadım yani. Taletimi arkadaşlar hiç kullanmadım. Ben onunla nasıl öldüm ya? Biz de bot olmaya başlamışız. Arkadaşlar Jessie'yi sizce 25'e kasabilir miyim? İlk hedefim 20 de. Çünkü ben kostümle olan olduğumu çok daha iyi oynuyorum arkadaşlar bence yani. Kostümle daha güzel oynuyorum. Şimdi de bot abi tamam yeter abi ya, yeniyorsun işte. Ulan bota yeneceğiz. 100 tane hareket yaptım, bir tanesi girmedi. Ben en iyisi normal bir şekilde atayım arkadaşlar ya. Dur dur dur, bir tane daha gol at. Ah be. Aa, o zaman ilk ultimiz aksesuarda bastık. Delireceğiz ya. Çıldırdım. Arkadaşlar kostümü bu şekilde de bir bakalım. Neydi? Sahilci Jessie profilimize. Madem Jessie'yi o kadar sevdik, saydık. Profilimizi de Jessie yapalım. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Bu tarz kostüm alma videosu gelmesini istiyorsanız bu videoya kaç like gelsin? 2 like. Yok yok, çok az dedim. 3 like. 3 like arkadaşlar. Şimdilik arkadaşlar görüşürüz. Hatta sonunda böyle bitirelim. Böyle şu fotoğraf olsun. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bay bay.